Merhaba arkadaşlar, bugün Harley Gameplay izleyeceğiz. Takımıma gelen arkadaş yirmi dört sıfır on altı mı on dört mü bir şey oynamıştı. on bir ya da. <laughs> Onu bir analiz etmek için girdim. Bu maçta tank benim. Bakalım nasıl oynuyormuş. Ben de Harley'i beceremiyorum. Hem onu izlemek hem de göstermek için güzel bir giriş yaptı. A D C orada gank yaptı. Ve A D C'yi dindirdi. Şu an skor üç skor aldı. Oyun başı şu an önde bayağı. Gerçekten Harley oyuncularına ben tebrik ediyorum yani. Evet, burada güzel bir oyun sergiledik.
Düşman katledildi. İkide iki. Düşman katledildi.
Bu maçta tank benim demiştim zaten. Ormanına dönüyor şu an. Rakip takım da güçlüydü. Ama oyun başı ormancılarını darladığım için şu an Alucard oyundan düştü. Toparlanmak için o da ormana dönüyor tekrardan.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Burada tanka fokus atmış.
Kana susamış.
Ve tanktan killini alıyor.
İkide iki.
Burada güzel bir geriden kartlarını hepsine okuttu.
Üçte üç.
üçte üçünü attı. Ve manyak. Manyak da geldi. Şu an oyunda çok öne geçti. Gerçekten oynuyor yani hakkını vererek. Şu an orman dönüyor.
Seri katil.
Rakip takım tekrardan ultisi döndü galiba.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel bir, çok güzel giriyor ya.
İkide iki.
Nereden gireceğini biliyor yani. Böyle oyuncuları çok seviyorum ben.
Düşman katledildi.
Ormancı dediğim böyle olur yani.
Takım arkadaşın katledildi. İkide iki.
Orada da ikide ikimi ben almışım. <laughs> Yani Harley'de önemli olan kartları tutturmak aslında bir yönden.
Takımın bir kule yıktı.
Orada küçük maviyi bilerek bıraktı.
Kuleniz yıkıldı.
Orman hemen çıkmasın diye. Evet, buradan güzel bir gank girişimi. Gerçekten çok güzel oynuyor. Oyunu çok güzel okumuş. Ama düşüremedi A D C'yi. Şu an skor on altıya altı. Takımı, rakibi biraz ezdik oyun başı.
Redini aldı. Şu an gank atacak pozisyon arıyor. Üste yönelecek.
Toplan.
Bakalım orada ne yapmış. Orman dönmüyor. Bakın rakibi gördü.
Kuleniz yıkıldı.
Ultisi geldi. Ultiyi attı. Kartları yedirdi.
Arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Ve killini topladı.
Düşman katledildi.
Gerçekten çok güzel oynuyor. Kendini riske atmadı. Tekrardan kartına döndü.
Takımın bir kule yıktı.
Şu an tekrardan pozisyon arıyor. Görüşünü aldı rakibin.
Düşman katledildi.
Güzelce geldi. Kendini göstermiyor. Çalıda bekliyor. Bir anda atladı.
Efsanevi.
Ve killini tekrardan aldı. Ben Harley oynarken her zaman ortadan geziyorum. Ortada gezdiğim için görüş oluyor. Adamlar kafama atlıyor. Onun için Harley'i pek oynayamadım mı düşünüyorum. Yine geldi.
Kadar.
Çok güzel pozisyon alıyor yani. Gerçekten ulti tekrardan döndü.
Arkadaşın katledildi. Efsanevi. İkide iki. Üçte üç.
Güzel bir üçte üç. Bir tane manyak atmıştı. Oyun başı. Şimdi de üçte üç attı.
Buraya kadar. Takımın kaplumbağayı katletti.
Ormanı döndü. Tekrardan ultisini attı. Kartları yedirdi.
Efsanevi. İkide iki.
ikide iki. Bakalım ne geliyor. Yine kartlarını yedirdi.
Üçte üç.
üçte üç. Manyak var mı?
Manyak.
Manyak. Evet, bir maçta iki manyak, bir tane de üçte üç attı şu an.
Takımın bir kule yıktı.
Gerçekten çok güzel oynuyor. Görüş vermeden oynuyor. En sevdiğim ormancı tipi. Ortada gezmiyor öyle boş boş.
Şu an rakip yine bastı. Yakalanırsa ölebilirdi. Şu an kule durumları hemen hemen eşit. Skorda yirmi yedi on önde olmamıza rağmen. Yine pozisyon arıyor anladığım kadarıyla. Evet. Ultisini attı.
Efsanevi.
Kartlarını yedirdi. Burada güzel bir giriş yapmıştık.
İkide iki.
ikide ikisini attı.
Üçte üç.
üçte üç.
Manyak.
Evet. Üçüncü manyağını attı. Gerçekten yani düşük bir elo da değil. Büyük usta değil. Usta ligi değil. Güzel oynuyor gerçekten.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Yine pozisyon arıyor. Yakaladı. Sadece ultisini atabildi bu sefer. Kart tutturamadı. Ben önde pozisyon arıyorum.
Toplan.
Flash ulti yapacağım.
Toplan.
Rakibin ormanına çöktü. Yine görüş vermemeye bakıyor. Çalışıyor, uzakta duruyor.
Takımın bir kule yıktı.
Burada fight başlangıcı. Burada rakip bizi püskürtüyor mu?
Düşman katledildi.
Güzel bir oyun.
Düşman katledildi. Efsanevi.
Arkadan kartlarını yedirdi. Yine pozisyon arıyor.
Takımın bir kule yıktı.
Girilebilecek pozisyon şu an ama denemedi. Burada hata alıp girdi. Çok güzel Zhonya'sını bastı ve oradan çıktı.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bunlar önemli detaylar arkadaşlar, Zhonya.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani kar sopası.
Düşman takımın bir kule yıktı.
Mokur izleye izleye ben de Zhonya demeye başladım.
İkide iki.
Yine güzel pozisyonunu alıyor. Çok güzel.
Efsanevi.
Bir kill daha aldı.
Takım arkadaşın katledildi.
Ultisini attı. O da onu da düşürdü oyundan.
İkide iki kule yıktı.
Ultiledi. Kaca'ya yakalandı.
Efsanevi.
Ama oyundan düşmedi. Orayı kötü oynamış birazcık. Ama ölmediği için devam. Burada tekrardan canını dolduruyor ormandan. Pozisyonunu aldı.
Düşman katledildi. İkide iki.
Arkaya sarktı.
Düşman katledildi.
Burada oyun bitiyordu galiba. Ve güzel bir skorla maçı bitirdi.
Zafer!
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi dört sıfır on bir. Çok güzel bir skor. Yüzde kaç hasar vermiş? Yüzde kırk hasar vermiş. Ben de yüzde otuz yedi hasar almışım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.